Sevgili dostlar, yeni hikayemize hoş geldiniz. Videoların daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için etkileşim almak oldukça önemli. Bu yüzden dinledikten sonra beğenip nokta dahi olsa yorum yaparsanız emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Destek olan dostlara teşekkür ederim. Sevgilerle. Ben Ali, on altı yaşında İstanbul'da yaşayan orta halli bir ailenin tek çocuğuyum. Babam küçük bir bakkal dükkanı işletiyor. Annem Zeynep ise ev hanımı. Ben okulda pek başarılı bir öğrenci değilim. Derslerime ilgi duymuyorum, sık sık kaçıyorum, sokakta vakit geçiriyorum, bilgisayar oyunları oynuyorum ve çoğu zaman boş boş takılıyorum. Notlarım da buna bağlı olarak çok kötü. Öğretmenlerim ve ailem beni sürekli uyarıyor, teşvik etmeye çalışıyor ama ben hiçbir şeyi umursamıyorum. Benim tek derdim derslerle ilgilenmeyip eğlenmek. Okulda pek arkadaşım yok. Sınıf arkadaşlarım beni hep dışlıyor, dalga geçiyor, küçümsüyor. Onlar hep ders çalışıyor, ödev yapıyor, sınava hazırlanıyor. Bana göre çok sıkıcı bir hayatları var. Bense onlara göre çok asi ve sorumsuzum. Onlarla hiç anlaşamıyorum. Okulda tek arkadaşım var. Onun da benim gibi dersleri kötü, oyunlara düşkün ve sokaklarda aktif. Onunla her gün okuldan kaçıp internet kafeye gidiyoruz. Orada saatlerce oyun oynuyor, sohbet edip eğleniyoruz. Babamı gelirsek bazen ondan nefret ediyorum. Beni hiç anlamıyor, bana hep kızıyor, bağırıp azarlıyor. Bana hep ders çalışmamı, okulumu bitirmemi, iyi bir meslek sahibi olmamı söylüyor. Benden hep geleceğimi düşünmemi, hayaller kurmamı, hedefler belirlememi istiyor. Ama ben bunların hiçbirini yapmak istemiyorum. Söyledikleri bir kulağımdan giriyor, diğerinden çıkıyor. Onun anlattıklarını anlamak istemiyorum. Tamam, özünde iyi bir insan. Beni ve geleceğimi düşünüyor. Fakat madem benim şu anki mutluluğumu istemiyorsunuz, neden beni dünyaya getirip bu kadar sorumluluğu üstüme yüklediniz? Ben şimdiki hayatımdan memnunum. Ben böyle mutluyum. Derslerimin kötü olması benim suçum değil. Bize dağıtılan bu eğitim sisteminin zorluğundan dolayı böyle. Yoksa istesem derslerime çalışır, okulda birinci bile olurdum. Yılda tek bir günden nefret ederim. O da karne günü. Bu zamana kadar karnem kötü olduğu için yediğim azarların haddi hesabı olmadı. Evet, bugün de gereksiz bir kağıt parçasını elimize tutuşturup bizi kaderimizle baş başa bırakacaklar.
Bu sene farklı bir karar aldım ve karne almak için okula doğru yola çıktım. Ama Emre ile birlikte yarı yoldan dönüp internet kafede oyun oynamaya gittik. Zamanın nasıl geçtiğini bilmemişiz. Okul çıkış saatine yakın diğer öğrencilerin arasına karışıp yavaş yavaş eve doğru yürümeye başladık. Herkesin elinde karnesi varken bizim ellerimiz boştu. Eve gidince olacak şeylerin senaryosunu kafamda yazmaya başlamıştım bile. Senaryonun sonuna gelmeden evin önüne geldim. Emre ile tokalaştıktan sonra besmele çekip kapıyı çaldım. Kapıyı annem açtı ve acınası gözlerle bana bakarak içeri soktu. Annemin gözleriyle anlatmak istediğini çoktan anlamıştım bile. Salona girdiğimde babamı çekyatta oturur vaziyette beni beklerken ve çok sinirli gördüm. Ben ağzımı açmadan babam bağırarak lafa girdi. Bu ne Ali, bu ne rezillik, bütün derslerinden kalmışsın. Senin yüzünden okulun parasını boşa veriyoruz dedi. Babamın elindeki karneyi görünce babamın okula gidip bir şekilde karnemi kendisinin aldığını anladım. Babam okula gidip öğretmenlerimle konuşmuştu. Karneyi alması önemli değil ama o iğrenç karakterli öğretmenlerim babama kim bilir neler demişti. Evet, babam her şeyi öğrenmişti. Dayak yememek için kendimi savunmaya geçtim. Baba lütfen bağırma, derslerim kötü, biliyorum ama düzelteceğim, söz veriyorum dedim, yalvaran bir sesle. Babam artık bıkmış ve dalga geçer gibi bir ses tonuyla, söz veriyorsun ha, kaç kere söz verdin, kaç kere tuttun. Senin sözüne güvenilir mi? Senin tek derdin oyun oynamak, boş boş ortalıkta gezinmek. Okulu, geleceğini hiç düşünmüyorsun dedi. Baba, okumak istiyorum ama dersler çok zor geliyor. Anlamıyorum, sıkılıyorum dedim. Anlamıyorsun, sıkılıyorsun da neden çalışmıyorsun? Neden özel ders istemiyorsun? Neden öğretmenlerine soru sormuyorsun? Neden arkadaşlarından yardım istemiyorsun? Senin yapman gereken tek şey çalışmak Ali. Ama sen bunu yapmıyorsun dedi babam hayal kırıklığıyla. Baba her şeyi düzelteceğim demeye kalmadan babam lafımı kesip devam etti. Evet, köye bir arkadaşımın yanına gideceksin. Orada çobanlık yapacaksın. Belki o zaman hayatın değerini anlarsın. Belki o zaman derslerine çalışmak istersin. Belki o zaman büyürsün Ali dedi. Ama baba, ben köye gitmek istemiyorum ki. Ben burada kalmak istiyorum, arkadaşlarım burada, hayatım burada dedim yalvararak. Babam kararlı bir tavırla, hayır Ali, bu kararımdan dönmem. Seni köye gönderiyorum ve bu kesin. Bunu bir ceza değil, bir fırsat olarak düşün. Belki orada kendini bulursun, belki orada değişirsin, belki orada olgunlaşırsın Ali dedi. Babamın artık kararından dönmeyeceğini bildiğim için ses çıkaramadım.
Babamı tanıyorum ve verdiği karardan asla dönmez. Bu tartışmadan sonra yine dışarı çıkıp Emre ile vakit geçirerek kafa dağıtmak istiyordum ama göndermeyeceklerini bildiğim için hiç sormadım bile. O gün sabaha kadar odamdan çıkmadım. Normalde böyle durumlarda annem babama hissettirmeden odama yemeğimi falan getirirdi. Ama bu sefer ne gelen vardı ne giden. İyice benden umudu kestiklerini düşündüğüm için yatağa yatıp ağlamaya başladım. Babam kararından vazgeçsin diye dua ederken uyuyakalmışım. Sabah olup lavaboya gitmek için odamdan çıktığımda kapının önünde bir valiz olduğunu gördüm. Çok geçmeden valizin benim kıyafetlerimle dolu olduğunu anladım. Tekrar gözlerim doldu. Lavaboya gidip yüzümü yıkadıktan sonra babam çağırdı ve mutfağa babamın yanına gittim. Babamın üstü giyinikti, gitme vaktinin geldiğini anladım. Babamla hiç konuşmadan kahvaltı sofrasından birkaç lokma yedim. Kahvaltıyı bitirdikten sonra babam dış kapıya yöneldi. Ben de yavaş ve sıkılgan adımlarla odamın kapısının önünde duran valizimi almak için mutfaktan çıktım. Koridora girer girmez annemle göz göze geldim. Annem, elinde tuttuğu valizimi aldı ve ben de dış kapıya yönelip babamın yanına gittim. Annemle aramda pek bir problem olmadığı için onunla vedalaştıktan sonra evden çıktık. Son kez etrafa bakındıktan sonra arabaya bindim ve babam arabayı çalıştırdı. Otogara doğru yola çıktık. Babamın bahsettiği köye daha önce hiç gitmediğim için nasıl bir yer olduğunu ve yolun ne kadar süreceğini bilmiyordum. Otogara gidene kadar babamla hiç konuşmadık. Daha sonra arabayı bir yere park ettik ve babamla birlikte bilet almaya gittik. Biletimizi aldıktan sonra beklemeye başladık. Otobüsün gelmesine çok fazla bir süre yoktu. Bir yandan babama sinirlenirken diğer yandan da Emre'yi ve sokaktaki birkaç arkadaşımı düşünüyordum. Onlarsız geçireceğim bir yaz tatilini hayal bile edemezdim. Ben bunları düşünürken babam birden elini omzuma attı ve "Bak oğlum, bu zamana kadar ne dediysen yaptım. Hiçbir şeyini eksik etmedim. Sadece senin derslerinde başarılı olup okulunu güzelce bitirmeni ve iyi bir meslek sahibi olmanı istedim. Şu an bana kızgın ve sinirli olduğunu biliyorum. Merak etme. Aklın başına gelir gelmez seni eve getireceğim. Ama biraz da hayatın zorluklarını görmeni ve bu zorluklarla nasıl başa çıkabileceğini öğrenmeni istiyorum. Belki bu şekilde aklın başına gelir ve bize karşı asi olmayı bırakırsın" dedi.
Otobüs perona yaklaşırken babama karşı biraz mahcup olduğumu ve hata yaptığımı daha şimdiden anladım. İçimde kalan birkaç duygunun birleşmesiyle babama olan kırgınlığımı yenip elini öptüm ve sarıldım. Otobüse binince artık her şeyin geride kaldığını düşünerek son kez babama baktım ve el salladım. Hem istemediğim bir yere gidip istemediğim bir işi yapmanın hayal kırıklığıyla hem de babama haksızlık ettiğimin pişmanlığıyla otobüs hareket etti. Bu derin düşüncelerle birlikte uyumuşum. Ani bir fren sesi ve oluşturduğu sarsıntıyla irkilerek uyandım. Çığlıklar içinde otobüs devrilecek korkusuyla dua ederken şükürler olsun ki otobüs durdu. Herkes aşağı inince ben de ne olduğunu anlamak için aşağıya indim. Lastik patlamıştı ve otobüs devrilmekten son anda kurtulmuştu. Lastik değiştirildikten sonra otobüse geri bindik. Otobüsün durduğu yer oldukça ıssız bir yerdi. Tam otobüs geri hareket edecekken yolun kenarındaki çalıların arasında bir adam gördüm. Gözlerini dikmiş dikkatlice bana bakıyordu. Göz temasımız kesilene kadar bakıştık ve yolumuza devam ettik. Ama o adamı gördüğüm andan itibaren başıma yapışan ağrı, yolun devamında uyumamı engelledi. Zor da olsa yolu bitirdik. Bir şehrin terminaline girdik ve orada bulunan çalışanlara sorarak köyün otobüsünü buldum. Köye doğru yola çıktım. Yolda gördüğüm adamı düşünürken yol bir anda bitti. Köyün merkezi olduğunu düşündüğüm bir yerde inince babamın arkadaşı olduğunu tahmin ettiğim bir adam beni karşıladı. Adamı görür görmez dikkat ettiğim şey, üstünün başının kirli ve toz toprak içinde olduğuydu. O kirli eli ve kıyafetleriyle bana sarıldı ve benim de üstümü berbat etti. Ama beni çok iyi karşılamıştı. Adamla tanıştım, adı Ahmet'ti. Ahmet abi çok güler yüzlü ve kibar birisiydi. Köyü biraz gezdirdikten sonra evine doğru yürümeye başladık. Ahmet abinin evi köyden biraz uzakta, harabe ve eski bir evdi. Evin önünde bahçesi, kümesi ve ahırı vardı. Onlarca küçükbaş hayvanı ve bir de çoban köpeği vardı. Eve girince burnuma gelen ağır yağ ve rutubet kokusu ilk başta rahatsız etse de burnum alışınca bir problem yaratmadı. Ben eskimiş bir koltuğa oturup beklerken Ahmet abi mutfağa bir şeyler hazırlamaya gitti. Başımın ağrısı hala devam ettiği için Ahmet abiden bir ağrı kesici istedim. Önüme koyduğu birkaç domates, salatalık ve oldukça sert bir ekmeği yedikten sonra verdiği hapı içtim.
Hapı direkt elinde getirdiği için hangi marka olduğunu bilmeden koca bir yudum suyla yuttum. Hap mı demeyin. Erimez ağrı bir anda kesildi. Merak edip sorduğumda, bir ara isterim sana, yeğenim, merak etme. Şimdi gel, biraz işi göstereyim sana, dedi ve ayağa kalktı. Bu ne acele diye düşünerek onu takip ettim. Gıcırtıyla açtığı dış kapıdan dışarı çıktık. İlk önce çoban köpeğini gösterdi. Gerçekten heybetli bir köpekti ve bazı yerlerinde diş izleri ve çizikler vardı. Ben sormadan Ahmet abi, evet kurttan, çakaldan koruyor hayvanları. Gerçekten hiç korkusu yok ama sen korkma, alışınca çok cana yakın birisi haline geliyor dedi. Köpeğe çok yaklaşmadan yanından geçip yürümeye devam ettim. Ahmet abi bana diğer hayvanlarını ve çobanlık yaparken giydiği şeyi gösterdi. Kaban gibi şeyin adı kepenekmiş. Biraz zaman geçince hava kararmaya başladı. Haptan mıdır bilmem ama sanki sarhoş olmuşum gibi başım dönüyordu. Bu durumu yol yorgunluğuna verdim ve Ahmet abiyle birlikte içeri geçtik. Tam içeri girecekken, uzaktaki bir ağacın arkasına saklanıp bizi izleyen birini gördüm. Ben onu görünce hemen gözden kayboldu. Akşam yemeğinden sonra Ahmet abi erkenden yattı. Saat daha dokuz olmamıştı. Telefon ve internet çekmediği için yatmaktan başka çarem yoktu. Önceden hazırlanan yatağa doğru gittim. Sararmış bir yastık ve lekeli bir çarşafın olduğu yatağa uzandım. Odadaki saatin çıkardığı tık tık sesleriyle uyumam çok sürmedi. Birden köpeğin sesiyle yatağımdan fırladım. Evin etrafında hiç ışık olmadığı için etrafımı göremiyordum. Telefonumu elime aldım ama şarjı bitmişti. Zor da olsa yolumu bulup ışığı açtım ama ışık yanmadı. Köpek havlamaya devam ederken odanın kapısını açıp dışarı çıktım. Dışarıdan başka bir ses daha geliyordu. Sanki kapının önünde birileri sohbet ediyordu. Gecenin bu saatinde ne olabilirdi ki? Ahmet abiye seslendim ama cevap vermedi. Yattığı odaya doğru gittim. Kapı hafif aralıktı. Yavaş ve sakin adımlarla kapıyı aralayıp içeri girdim ama içeride sadece küçük, simsiyah bir tavuk vardı. Tavuğa doğru yaklaşınca birden çırpınıp üzerime saldırmaya başladı. Küçücük tavuk diye düşünmeyin. Öldürecek gibi bakıyordu ve ayaklarıyla yüzümü parçalamaya çalışıyordu. Hemen kapıyı kapatıp dışarıya doğru yöneldim. Köpeğin sesi hala geliyordu. Dış kapıyı hafifçe açtım, kafamı yavaşça dışarı çıkardım ama karanlıktan başka hiçbir şey göremedim. Güvende olduğumu hissedip dışarı çıktım.
Zifiri karanlık olduğu için dışarıda olanları görmem zordu. Gözlerimi etrafta gezdirirken ağacın dibinde bizi izleyen adamı tekrar gördüm. Karanlıkta seçmem çok zordu ama sanki üzerinde bir ışık vardı ve benim onu görmemi istiyordu. Hayvanlar da huzursuz olmuştu. Köpeği sakinleştirmek için ona doğru yöneldim. Tam biraz sevip sakinleştirecekken birisi adımla seslendi. Tekrar o adamın olduğu yere döndüm ve adamın bulunduğu ağacın yanmaya başladığını fark ettim. Alevler yavaş yavaş büyürken adam gözden kayboldu. Alev yükseldikçe hayvanların sesleri de artıyordu. Ahmet abiyi aramak için evin etrafında dolaşmaya başladım. Sessiz adımlarla yürürken bir yandan çok korkuyor, bir yandan da babamın arayıp beni almasını düşlüyordum. Evin arkasında küçücük bir ateş yandığını gördüm. Uzaktan yanan ateşin buraya sıçraması imkansızdı. Ateşin içinden yılanlar çıkmaya başlayınca artık ne yapacağımı bilemez hale geldim. Büyük bir yılan ateşin etrafından ayrılıp dibime kadar geldi. Kafasını havaya kaldırıp gözlerini bana dikti. İlk ilk defa böyle büyük bir yılan görmüştüm. Hatta boynuzları bile vardı. Rengi de simsiyah olan bu yılanın beni sokup öldüreceğini düşünüp çaresizce beklemeye başladım. Gözlerimi kapattım. Adımla seslenilmeye devam ediliyordu. Artık ona bile aldırmazken birisi omzuma dokundu ve o anda kan ter içinde yatağımda kendime geldim. Başımda Ahmet abi vardı. Hem sesleniyor hem de omzuma dokunarak beni uyandırmaya çalışıyordu. Işık da açılmıştı. Hızlıca yatakta doğrulup ne olduğunu anlamaya çalıştım. Bir yandan korkudan ağlamamak için kendimi zor tutarken bir yandan da Ahmet abinin iyi misin sorularını işitiyordum. Biraz sonra kendime geldim. Ahmet abi mutfağa gidip su getirdi. Hemen pencereye bakıp o adamın beni izlediği yere ve yanan alana baktım. Her şey normal gözüküyordu. Ahmet abinin getirdiği suyu içtikten sonra gördüğüm kabusu anlattım. Ahmet abi beni dikkatlice dinledikten sonra "Tamam yeğenim, hepsi geçti. Korkacak hiçbir şey yok. Sadece kötü bir rüya, hepsi bu. Şimdi sana değişik geldi ya buralar. O yüzden olmuştur. Korkmana gerek yok. Ben de şu koltuğa yatayım korkuyorsan," dedi. Ahmet abinin bu sakin tavrından sonra biraz olsun rahatlamış bir şekilde geri uzandım. Telefonuma baktığımda şarjı hala duruyordu, hiç azalmamıştı bile. Ahmet abi de diğer koltukta yattı ve beraber uyuduk. Sabah olunca çok güzel bir güne uyandım. Hava günlük güneşlikti, kuşlar ötüyor, böcekler uçuşuyordu. Ahmet abi yatağında yoktu. Dışarıya çıktığımda hayvanlarla ilgilendiğini gördüm. Ahmet abiyle selamlaştıktan sonra güne başladık.
Kahvaltıyı yaptık ve hayvanları beraber gütmeye başladık. Çoban köpeği de yanımdan ayrılmıyordu, çabucak alışmış, kendini bana sevdiriyordu. Adamın bizi izlediği yere gelince etrafı şöyle bir kolaçan ettim. Hayvanlar kendi kendine otluyordu. O gün akşama kadar vakit geçirdik, muhabbet ettik, sohbet ettik, bazen hayvanlarla ben ilgilendim. Akşam olunca yemeği yedik, birkaç bardak çay içtikten sonra tekrar uykuya geçtik. Dün gece yaşadığım şeyleri tekrar yaşarım diye korku içinde uyumayı bekledim. Ahmet abi de korktuğumu bildiği için yine aynı odada yan koltukta yattı. Işıklar kapandıktan sonra uyudum. Suratımda bir şeyin hareket ettiğini anlayınca yine aynı şeyler mi yaşanacak korkusuyla uyandım. Ama suratımdakinin sadece bir sinek olduğunu fark edince içim rahatladı. Odanın ışığı kapalıydı ve Ahmet abi yatağında yoktu. Sakince odadan çıkmak istedim fakat içimden bir ses arkamı dönmemi söyledi. Arkamı dönünce pencereden Ahmet abinin köpeği ve birkaç koyunuyla koyunları güttüğümüz dağa doğru yürüdüğünü gördüm. Evden dışarı çıkıp onların arkasından gitmek istedim ama cesaret edemedim. Sonra tekrar evin içine girip Ahmet abinin odasını karıştırmaya başladım. Eski çekmeceleri karıştırırken bir kabın içinde bir sürü hap gördüm. Bu haplar benim ağrı kesici niyetine içtiğim haplardı. Bir alttaki çekmeceyi açınca bir sürü kanlı elbise parçası, hatta benim getirdiğim tişörtü karalanmış ve üzerine şekiller çizilmiş halde buldum. Benim değildir, karıştırmıştır falan diye düşünüp üzerinde çok durmadım. Olayın üstüne gitmekten daha çok korkuyordum. Biraz daha karıştırdıktan sonra cam kavanozlarda duran akrepleri ve çıyanları gördüm. Hızlıca çekmeceleri kapattım ve geri odama, yatağıma geçtim. Ahmet abinin nereye gittiğini düşünürken kapı açıldı ve Ahmet abi içeri girdi. Uyumuş numarası yaparak çaktırmadan onu izlemeye başladım. Yanıma doğru yaklaşıp cebinden çıkardığı bir makasla saçımdan birkaç parça kesti ve pis bir peçetenin içine sarıp geri cebine koydu. Sonra üzerini değiştirip hiçbir şey olmamış gibi koltuğa yatıp uyudu. Onun uyuduğundan emin olduktan sonra yavaşça kalkıp pencereden dışarı baktım. Yine aynı ağacın orada aynı kişi beni izliyordu. Geriye dönüp zorla da olsa uyudum. Sabah yine her şey çok normaldi. Hava çok güzeldi ve Ahmet abi sanki gece hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam ediyordu. Ben de korktuğum için hiçbir şey diyemiyordum.
O gün yine hayvanları otlatmayla geçti ama benim aklım hala dün gece Ahmet abinin nereye gittiğindeydi. Gece olduğunda bu sefer onu izleyecek ve merakımı giderecektim. Telefon çekmediği için ne babama ne de anneme ulaşabiliyordum. Ahmet abiye babamı her sorduğumda, telefonu çeken yere gittim, babanla konuştum diyordu. Akşam yemeğinden sonra yatmak için odamıza çekildik. Ben bu sefer hiç uyumadım çünkü hiçbir anı kaçırmak istemiyordum. Gece yarısı Ahmet abinin yatağından kalktığını duydum. Hemen arkasından sessizce çıktım ve onu takip etmeye başladım. Ahmet abi çıktığında köpeği ve birkaç koyunu da yanına aldı. Ben de onlardan uzakta saklanarak peşlerinden gittim. Yürüdükçe dağın içine doğru girdik. Ay ışığı yolu aydınlatıyordu ama etrafta hiçbir ses yoktu. Sadece Ahmet abinin ve hayvanların ayak sesleri duyuluyordu. Bir süre sonra bir ağaçlık alana geldik. Ahmet abi durdu ve köpeğine bir işaret verdi. Köpek hemen havlamaya başladı. Ben de bir ağacın arkasına saklandım ve olanları izlemeye koyuldum. Birdenbire ağaçların arasından garip sesler gelmeye başladı. İlk başta ne olduğunu anlayamadım ama sonra gözlerime inanamadım. Ağaçların arasından insan şeklinde, fakat yüzleri, elleri ve ayakları hayvana benzeyen varlıklar çıkmaya başladı. Bazılarının boynuzları, bazılarının kuyrukları, bazılarının ise kanatları vardı. Ben ağacın arkasında olanları izlerken ortada büyük bir ateş yandı. Etrafında Ahmet abi, köpek, koyunlar ve diğerleri dönmeye başladı. Birisi beni görecek diye çok korkuyordum fakat olanları anlamadan buradan gitmeye niyetim yoktu. Sonra varlıklardan birisi olduğu yerde durdu. Hatta beş dakika falan öylece bekledi. Sonra koyunlardan bir tanesini alıp eliyle parçalamaya başladı. Yerden aldığı taşla kafasını ezdi ve çıkan kanı alıp Ahmet abinin alnına sürdü. Ahmet abi cebinden pis peçeteyi çıkarttı ve varlığa doğru uzattı. İçinde benim saçımın olduğunu biliyordum. Varlık peçeteyi aldı ve ağzına doğru götürdüğü esnada havada büyük bir şimşek çaktı. Ardından onların olduğu yere yıldırım düştü. Düşen yıldırımla etraf duman bulutuna döndü. Ben hala izlemeye devam ediyordum. Duman bulutu kalktığında yerde yanan ufacık bir ateş, bir koyun ve Ahmet abi kalmıştı. Sonra Ahmet abi cebinden makasını çıkarttı ve bana doğru yürümeye başladı.
Beni fark etmesi çok zordu ama belki de onları izlediğimi çoktan biliyordu. Gözleri kızgın ateş gibi sinirli şekilde bana bakıyordu. Tam makası saplayacakken arkasında iki büyük cüsseli başka bir varlık belirdi ve kollarından tutup Ahmet abiyi götürdüler. Ahmet abi acı çığlıklar içinde gözden kayboldu. Sonra birisi yanıma geldi. Otobüsün lastiğini değiştirirken gördüğüm adam karşımda duruyordu. Sonradan anladım ki ağacın oradan beni izleyen adam da aynı kişiymiş. Ayetel Kürsi okuduktan sonra elini alnıma koydu. Koyduğu an kulağımın dibinde bir ses ve elimi alnımda hissedip yanı başımda ağlayan annemle göz göze geldim. Başımı kaldırmak istedim ama başaramadım. Annem benim uyandığımı görünce kalkıp doktoru çağırdı. Ben rüyada mıyım? Yoksa gerçeği mi yaşıyorum bilemez haldeydim. Gözlerimi tavana dikip olacakları beklerken annem doktorla birlikte içeri girdi. Doktor kontrolünde bir gece daha yattıktan sonra taburcu oldum. Bana ne olduğunu çok merak ediyordum ama sormaya cesaret edemiyordum. O köyde korkunç şeyler yaşadıktan sonra gözlerimi hastanede açmanın mantığını çözmeye çalışıyordum. Akşam odamda uzanırken babam kapımı çaldı ve içeri girdi. Ne yapacağını bilmediğim için babamın konuşmasını bekledim. Babam, "Daha iyi misin oğlum? Hayatta hep kaza yapıp ölmekten korktum. Benim korktuğum şey az kalsın senin başına geliyordu. Allah'a şükürler olsun ki seni bize bağışladı" dedi. Ben, kaza ve ölüm gibi şeyleri kafamda bağdaştırmaya çalışırken, "Ne oldu ki baba?" diyebildim ürkekçe. Babam şaşırmış gözlerle bana bakarak, "Oğlum, seni bindirdiğim otobüs kaza yapmadı mı? Seni hastaneye kaldırmadılar mı? Nasıl hatırlamıyorsun? İstersen doktora tekrar gidelim" dedi. O an anlamasam da birkaç gün sonra idrak edebildim. Aslında o otobüsün lastiği patlamadı, kaza yaptı. Ben hastanede yatarken o anın devamını gördüm. Kendimi böyle avutuyorum. İnşallah öyle olmuştur. Çünkü geceleri yatarken sanki hala o evde, o pis yastık ve çarşafa yatarken görüyorum kendimi. O rutubet ve hayvan kokusu geliyor burnuma. İstemsizce pencereden dışarı bakıyorum. Bir gece yine pis koku eşliğinde pencereden dışarıyı izlerken, sokak lambasının dibinde beni oradan kurtaran o adamı gördüm. Onu görünce anında gözden kayboldu. İşte o gece rüya görmediğimi ve gerçeklerle yüz yüze geldiğimi anladım. Bu yaşadıklarımı yıllarca kimseye anlatamadım. Şimdi kendimi zorla ikna ederek buraya, yani sizlere anlatıyorum. Buraya kadar dinlediyseniz, hikayeyi beğendiğiniz anlamına gelir. Kapatmadan önce beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.